Herkese hayırlı günler. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle karşınızda görüyorsunuz. İki katlı kafesimizin alt katında civcivlerimiz var. Üst katında anaç bıldırcınlarımız. Sağ taraftaki ana kucağında ise bıldırcın yavrularımız var. Şu an 20 günlük olan bıldırcın yavrularımız var. Şimdi civcivleri bırakacağım dışarıya. Onlara üzüm vereceğim. Üzümü çok seviyorlar çünkü. Gelin beraberce bırakalım. Evet, buraya bir tane çubuk almıştım. Tellere geçirmiştim. Tünemeleri için. Onu da çok seviyorlar. Gündüz genelde bakıyorum bu şeyde tünüyorlar. Aslında bu tünekler gerçekten çok önemli kanatlılar için, civcivler, tavuklar için çok önemli. Yani mutlaka bunların kümesinde bu tünemek için bu tür tahtalar mümkün olduğunca böyle yuvarlak olan odunlardan, ağaçtan tünek yapılması lazım. Evet, şurada da daha düşük olan var. Orada da evet, biraz daha aşağıda o. Evet. Yani bu şekilde kanatların ayak sağlığı için gerçekten önemli. Evet çocuklar. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Sizi dışarıya bırakayım mı? Üzüm vereyim mi size? Hı? Evet. Şu paçalı olan bu çok acayip bak. <laughs> Ne diyeyim? Hemen kapıyı açtığım an dışarıya fırlamaya çalışıyor bu. Bunun da şu yukarıda olan, evet, şu gri renk olan hemen dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Evet. Hadi gelin bakalım. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel hadi gel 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 gel. Evet, sevinçlerine bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Evet, dışarı, evet, özgürlüğün tadı. Hemen hemen toprak yığına. Evet, bir tanesi bir üzüm tanesi buldu. Diğerleri de onun peşinden koşuyor.
Evet, bunlara üzüm getireyim. Üzüm vereyim biraz. Evet arkadaşlar. Evet, elimde üzümü gördüler. <laughs> Hop. Hoppa. Evet, alın bakayım hadi. Evet, civcivler üzümü çok seviyorlar. Bıldırcınlara dün birkaç tane verdim. Bıldırcınlar fazla yemediler. Hop, elimi değil. Elimi yeme. Evet arkadaşlar. En sevdiğim civcivlerden bir tanesi. Gel, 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 gel. Evet, oradan bıldırcın yavrularımız da ötmeye başlamışlar. Evet, böyle eşinirken çıkarttıkları bu sesler insanı rahatlatıyor arkadaşlar ya gerçekten. Aziz Allah. Evet. Hem ezanı dinleyelim hem bunları seyredelim şöyle biraz.
Evet arkadaşlar, bu civcivlerimiz böyle biraz daha buralarda eşinsinler, gezsinler, stres atsınlar. Sonra ben tekrar yerlerine koyacağım bunları. Bugünlük videomuz böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.